E, TÜİK'in Aralık ayı enflasyon verileri açıklandı biliyorsunuz. E, iki bin yirmi üç yılı ve e, Aralık ayı enflasyon verilerine göre yıllık enflasyon TÜİK'e göre yüzde altmış yedi, altmış dört nokta yetmiş yedi, ENAG'a göre yüzde yüz yirmi yedi olmuştur. Bu konuyu konuşma ihtiyacı duyuyoruz. Çünkü TÜİK verilerine göre sağlık en fazla enflasyondan etkilenen e, alanların başında gelmektedir. Halkın sağlığı için bütçeden ayrılan pay yetersizdir. iki bin yirmi dört yılında Sağlık Bakanlığı'na genel bütçeden ayrılan pay sadece yüzde altı nokta altı olmuştur. Avrupa Birliği'ne bağlı ülkelerde bu oran yüzde on iki nokta beş seviyesindedir. Sağlık Bakanlığı bu bütçesinin yüzde yirmi ikisini, yüzde yirmi sekizini koruyucu sağlık hizmetlerine, yüzde yetmiş ikisini de tedavi edici sağlık hizmetlerine ayırmıştır. Koruyucu sağlık hizmetlerine ayrılan payın yetersiz olması nedeniyle salgınlar, bulaşıcı hastalıklar, sistemik hastalıklar halk sağlığını tehdit etmekte ve ileriye yönelik sağlık sistemine de ek, ek yük oluşturmaktadır. A K P iktidarı tarafından önce, önce büyük bir yenilikmiş gibi sunulan ve oluşan büyük kamu zararı sonrasında vazgeçilen hasta garantili şehir hastaneleri sağlık bütçesinin, e, bakanlık bütçesinin önemli bir kısmını tüketmektedir. iki bin yirmi dört yılında tedavi edici sağlık hizmetleri için ayrılan payın ödeneğin yüzde on biri şehir hastanelerine kira bedeli olarak ödenecektir. Hizmet satın alma bedelleriyle birlikte bu oran yüzde on altı nokta on beşe yükselmektedir. Bakanlık bütçesinden bu kadar yüksek pay almalarına rağmen iş-, işletmeci firmalar yükümlülüklerini yet-, yet-, yerine getirmemektedirler ve bu durum Sayıştay denetim raporlarında da ayrıntılı bir şekilde işlenmiştir, e, ve yer almaktadır. Artan enflasyonla birlikte yoksulluk artık bir halk sağlığı sorunu haline gelmiştir. Milyonlarca emekli, emekçi ve geliri olmayan vatandaşlarımız geçimini sağlayamamakta, artan kiralar ve gıda fiyatları karşısında derin yoksulluk ve açlıkla mücadele etmektedir. Çocuklarımız beslenemediği için bodur kalmakta ve, ve eğitimleri de aksamaktadır. En son yapılan, e, raporlarda, PISA raporlarında bu durum ortaya konulmuştur. Okullarda bir öğün ücretsiz beslenmeyi çok gören iktidar, yoksul çocuklarını açlığa mahkum etmektedir. Yukarıda belirttiğimiz sorunların çözümü için İktidar sağlığı piyasaya terk etme alışkanlığından vazgeçmeli ve sağlık hizmetleri kamucu bir anlayışla yürütülmelidir. Sağlık Bakanlığı bütçesinin kanayan yarası olan şehir hastaneleri kamuya e, aktarılmalıdır, devredilmelidir. Aile sağlığı merkezleri kamu tarafından inşa edilmeli, yürütülmeli, koruyucu sağlık hizmetleri ve birinci basamak sağlık hizmetleri güçlendirilerek yeniden düzenlenmelidir. Ülkemizin neredeyse tamamının deprem kuşağında bulunması nedeniyle bütün sağlık kuruluşları acilen başta deprem olmak üzere afetlere karşı dirençli hale getirilmelidir. Sağlıkta şiddetin sona erdirilmesi için caydırıcı önlemler alınmalıdır. Başta hekimler olmak üzere sağlık çalışanlarının çalışma koşulları ve özlük hakları emekliye yansıyacak şekilde düzenlenmelidir. Meslek örgütleri üzerindeki baskıya son verilmeli ve kayyum gibi antidemokratik uygulamaları, uygulamalardan vazgeçilmelidir. İlaç ve tıbbi ürünlerin tedarik sorunlarına bir an önce çözüm bulunmalı, bulunamayan ilaçlarla ilgili yeni bir yöntem oluşturularak vatandaşlarımızın sorunları çözülmelidir. Yoksulluk bir halk sağlığı sorunudur ve çözüm bulunmaması halinde sağlık sistemine ileriki yıllarda çok daha büyük yükler getireceği açıktır. Bu nedenle asgari ücret ve emekli maaşları yoksulluk seviyesinin üzerinde belirlenmeli, gelirli bulunmayan, geliri bulunmayan vatandaşlarımız da sosyal yardımlarla desteklenmelidir. Son olarak belirtmek isteriz ki, Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidara geldiğimizde kamucu bir anlayışla yürüteceğimiz sağlık politikalarımızla vatandaşlarımız ve sağlık çalışanlarının memnun olduğu bir sağlık sistemini kuracağız. Yaşam maliyetinin artması toplumun sağlık hizmetlerine ulaşımını da zorlaştırmaktadır. Artan ilaç fiyatları, medikal malzemelerin fiyatları, katkı paylarıyla sağlıkta e, genel yaşam maliyetlerini ödemekte zorlanan insanlarımız sağlığa ulaşımda çok daha fazla zorlanmaya başlayacaklardır. Vatandaşlarımızın bilmesini isterim ki e, bu rakamlar geçen ay sağlığa ulaşmada, ilaca ve doktora ulaşmada zorluk yaşayan vatandaşlarımız için önümüzdeki ay ve iki bin yirmi dört yılında çok daha zor bir e, dönemin bizleri beklediğinin habercisidir.
Halkımızın gündemi enflasyondur, yoksulluktur, gıdaya erişimde zorluktur, sağlık hizmetlerine erişimde zorluktur ve geleceğine umutla bakamamaktadır, bakamamaktır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüm bu sorunları çözmek üzere ana muhalefet partisi olarak görev başındayız. Sağlık gündemine gelirsek, Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşını kutladığımız iki bin yirmi üç yılı eğitim, sağlık, adalet, ekonomi ve ülkemizde büyük bir yıkım yaratan deprem gündemiyle e, geride bıraktığımız bir yıl oldu. Pandeminin yaşandığı ve büyük kayıplar verdiğimiz iki bin yirmi iki bin yirmi iki yıllarının ardından iki bin yirmi üç yılında ülkemizde on bir ilimizi yıkan büyük depremle maalesef on binlerce e, vatandaşımız hayatını kaybetmiş ve ranta teslim edilen illerimiz yerle bir olmuştur. Sağlık Bakanlığı'nın bütçesinin yüzde on birini yandaş müteahhitler tarafından yapılan ve işletilen şehir hastanelerine aktaran A K P iktidarı, depreme dayanıksız raporu olan hastanelerimizi güçlendirmek için hiçbir şey yapmamış ve sağlık emekçilerimizin, hekimlerimizin ve hastalarımızın hayatını kaybetmesine neden olan bu hastaneler yerle bir olmuştur. Öyle ki iki bin on iki yılında depreme dayanıksızlık raporu verilen Hatay Devlet Hastanesi, aradan geçen bunca yıl ve Sağlık Bakanlığı ile Hastane İdaresi arasında yapılan yazışmalar sonucunda gerekli olan bir milyon lira, yaklaşık bir milyon lira gibi bir bedelin bulunamaması nedeniyle yıkılmıştır. Aynı şekilde depreme dayanıksız olan İskenderun Devlet Hastanesi'nin yıkılması nedeniyle de yüz elli kişi, çoğu sağlık emekçisi ve hekim olmak üzere yüz elli vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Hatay'da çarpıcı bir şekilde gördüğümüz üzere deprem bölgesinde aile sağlığı merkezlerinin yıkılması ve malzemelerin yok olması sonucunda birinci basamak sağlık hizmetleri ve koruyucu hizmetler, koruyucu sağlık hizmetleri neredeyse uygulanamaz hale gelmiştir. Bu hizmetler sanki sadece aile hekimlerinin sorumluluğuymuş gibi kaderine terk edilmiştir.